Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre Trabzon ilinin ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı olarak göreceğiz. on sekiz Dernekpazarı üç bin sekiz yüz seksen dört, on yedi Köprübaşı dört bin üç yüz yetmiş bir, on altı Hayrat yedi bin beş yüz seksen bir, on beş Şalpazarı on bin beş yüz on dokuz, on dört Çaykara on üç bin beş yüz elli, on üç Düzköy on üç bin beş yüz yetmiş beş, on iki Tonya on üç bin yedi yüz elli dört, on bir Çarşıbaşı on beş bin üç yüz doksan beş, on Beşikdüzü yirmi üç bin beş yüz doksan dört, dokuz Maçka yirmi dört bin sekiz yüz altmış dokuz, sekiz Sürmene yirmi altı bin yüz altmış bir, yedi Vakfıkebir yirmi yedi bin seksen bir, altı Arsin otuz bir bin beş yüz kırk sekiz, beş Of kırk dört bin iki yüz on iki, dört Yomra kırk beş bin altı yüz otuz iki, üç Araklı kırk sekiz bin üç yüz seksen iki, iki Akçaabat yüz yirmi sekiz bin üç yüz kırk sekiz, bir Ortahisar üç yüz otuz dört bin iki yüz yirmi sekiz. iki bin yirmi iki yılında açıklanan verilere göre Trabzon'un toplam nüfusu sekiz yüz on altı bin altı yüz seksen dört. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.